Hiç kimseye karşı göreviniz yok. Bir yanılsama içinde büyütülüyoruz. Şuna karşı görevim var, şunu yapmalısın, böyle olmalısın vesaire vesaire. Bunlar çoğunlukla para denen pek de anlamı olmuyor. Bir kağıt parçası için. Zaten para da basılıyor. İstedikleri kadar basarlar ve elinizdeki paranın değerini tak diye düşürebilirler. Sizin kontrolünüzde olmayan bir şey aslında. Tekrar dediğim gibi kimseye karşı göreviniz yok. Bu kanalı izleyen kişilerin aydınlanmış ve bilgeliğe adım atmış olmasını istiyorum. Nasıl mesela Fight Club filmini izlemişsinizdir. Orada da bir böyle bir Fight Club'ı vardır adamın. Zaten burada izleyenlerin çoğu da erkek. Erkeklere bir bombardıman var. Şuna karşı görevim var, işte karına karşı görevim var, ailene karşı görevin var, başarılı olmasın vesaire vesaire. Sürekli bir zihinsel, dilsel bir başarı pompalanması ve görev pompalanması oluyor. Aslında baktığınızda biyolojiyi inceleyin. Tamam, hayatta kalmaya çalışıyoruz canlılar olarak. Çünkü cansızdan canlıya zor geçmişiz. Evrimsel bir süreç var. Bunun tersine dönmesini istemiyoruz. Ama bu bile aslında bir hiçbir anlamı yok baktığında. Yani anlam denen şey nedir? Mesela kitabın anlamı nedir? Kitap içinde yazılar yazan, belki bilgiler olan, kapağı olan, içinde sayfalar olan bir nesnedir, değil mi? Ama bunların bir anlamı yok. Yani bu anlam dediğimiz şey kitabın tanımı gibi olan anlam aslında var. Ama demek istediğim şey şu. Bir duygusal, bir lirik, bir epik bir anlam yok aslında. Kendi kendimize debeleniyoruz. Ve e, size hiçbir e, işte yok RedPill koçunun, yok bilmem ne koçunun size gerçekte olmayan Don Kişot gibi böyle düşmanlarınız bir anlamlar yüklemesini ve bunlara göre hareket etmenizi istemem. Sistemin çarkı olursunuz. Şu anki sistemin. Ne var şu anki sistemde? Kapitalizm, liberalizm. Değil mi? Onun bir çarkı olup sıradan bir hayat yaşayıp sonunda da ölmek istiyorsan vergilerini ödedikten sonra Şanslıysan ve kendini geliştirmişsen bir tane kadın olur. O kadına hizmet edersin. Sonra da ölür gidersin. Arkanda bir iki tane çocuk bırakırsın. Böyle. Bu hayattan alabilmeniz için çok azı. Yani sorun çocuk mu? Yapabilirsin. Bir sürü de yapabilirsin. Bak Elon Musk'a on bir tane çocuğu var. otuz tane, elli tane bile yapabilirsin. Ama kendinize hizmet edin. Tabii bunun için para da gerekiyor. Kadınlar paraya bakar. Çünkü kaynak, e, çocuğun bir kaynak olması lazım ve bol harcamak da isterler. Yani şurada bir kahve içelim. İşte şuradan bir kahve alalım. Şu istediği anda e, böyle bir herhangi bir zorluk çekmemiş bir insan aslında insan olarak değerlendirin bunları. Onlar da zorluk çekmediği için genelde hayatta şu anki sistemde rahat içinde olur. Mesela bütün rahat işler hep kadınlardadır. Kadın mesleği denen mesela böyle iş hayatında bakarsın işte mühendislik yapmaz, şunu yapmaz, bunu yapmaz. Daha böyle işletme işleri falan, yönetim, sosyal statüsü yüksek, daha hafif konuşma gerektiren böyle aracı gibi. O işlere kadınlar kapar veya oralara onlar onlar olur. Bu normalleşmiştir. Neyse bu konuyu geçelim. Bu RedPill koçlarını shorts'u geldi. Bir tanesinin Türk. Ee, yani orada mantıklı şeyler dediği de oluyor da insanlara görev yüklüyor işte şunu yap bunu yap. Kendisi öyle yaşamış ve başkalarının da öyle yaşamasını istiyor ki kimsenin e, sizin yaşantınızın la nasıl mutlu olacağını söylemesine izin vermeyin. Bunlar saçmalıktır. Özellikle cahil ve kafası karışık gençlerin e, bayağı bir zorluk çekmesine sebep olur. Ben çektim biliyorum. İşte şunun yaşam stilini yapalım, bunun yaşam stilini yapalım. Şu bu, her kafayı deneyimlemek falan. Zaman kaybıdır aslında baktığında. Bir yapay zekada oyuncular oynamış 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 ve sonunda kod çalışma hiçbir şey yapmamaya götürmüş içindeki robot oyuncuları. Zaten medeniyetin çok fazla geliştiğini düşün. Her şey otomatikleşse falan sonunda hiçbir şey yapmayacağız. Neden sonunda yaşamayasın ki şu anda da? Yani nedeni ne olabilir? Belki para kazanmak istiyorsundur. Normal bir işin vardır dokuz beş ve para kazanman gerekiyordur. Orada görevini yaparsın ve geçersin. Ama aslında size yüklenen denilen gibi bir görev yok. Bunlar okul sistemi, işte devletlerin politikacıları sistem dönmesi için insanlara söylediği ve belki de onların gerçekten inandığı Yani ters anlamda söylemiyorum. Bunların hepsi bir yalan. Yani bir yalan, gerçek değil bunlar. O anlamda söylüyorum. Ee, politikacılara bir şey söylemek hukuksal belki bir şey getirebilir diye açıklama yapmak gereğinde bulundum ve bu konuşmamın sanatsal değerini azalttı. Maalesef ifade özgürlüğünde sıkıntı yaşayan bir medeniyetiz şu anda. Söylemem gerekiyor. Böyle dediğimi noktayı anladınız değil mi? Buna dikkat edin. Ve kimsenin sizin yerinize karar almasına izin vermeyin. Kendi aklınızı kullanın. Immanuel Kant'ın dediği gibi kendi aklını kullanmaya cüret et.